Baldi oyunu oynuyoruz. Start diyelim. Şuna basalım. Load diyor. Neyse arkadaşlar, şimdi oyuna girdik. Burası böyle. Speedrun yapıyoruz şu an. Gerçekten speedrun yapıyoruz. Şimdi 6 eksi 7. 0 oldu. Eksi 1. 3 eksi 3 0. 4 artı 4 8. Ne? Tamam arkadaşlar, hemen çıkıyoruz. Buraya bunu da çözdüm, pek koşmam lazım. 1 artı 9 10 10 10 10 10 10. 1 artı 7 8 8 8 8. Oh, ananı satayım, ananı satayım, ananı satayım. Ananı siktir, siktir, siktir. Arkadaşlar speedrun yapma zor oluyor. Bunu karıştırabiliyorsunuz. Koşmam lazım ama ben koşuyorum. Müdür yakalar diye. Amin amin. Arkadaşlar çok hızlı gitmeye çalışıyorum. Ya koşuşum bitmiş ya. Ama o ittirme şey gelir inşallah yakın zamanda. Anam babam, anam babam. Buraya kadar. 7 artı 3, 8, 9, 10, 10 olduğunu düşünüyorum. 6 eksi 1, 5 olduğunu düşünüyorum. Olduğunu düşünüyorum. Oğlum niye yazıyor hocam? Hocam. Ya Maraş'a söylüyor. Anahtar var mı, niye girdim? Anahtar yokmuş. Anam babam, anam babam. Anam babam, anam babam. Bismillahirrahmanirrahim. Pek artık pek koşmam lazım ama ben koşuyorum. Siz yapmayın. Yoruldum, hala daha koşuyorum. 4 2 eksi 3 eksi 1 eksi 1'miş. Olduğunu düşünüyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum hemen hemen.
Şuradaki kapıya yetişebilirim. Anam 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 anam, gelme babam. Oğlum. Bu ne lan? 6 artı 7. Şuradan 3 olduğunu düşünüyorum. 6 artı 4. 10 olduğunu düşünüyorum. Şu 3 olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar, speedrun bu kadardı. Eğer abone olup beğenirseniz part 2 gelir, görüşürüz.